Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone telefonlarda videoya nasıl ses veya müzik ekleyeceğinizi anlatacağım. Bunun için kullandığımız uygulama iMovie adlı uygulama. Bazı iPhone telefonlarda standart olarak yüklü geliyor. Eğer sizde yüklü değilse arkadaşlar App Store'u açın ve arama kısmına iMovie şeklinde yazarak bu uygulamayı telefonunuza yükleyin. Yükledikten sonra uygulamayı açın ve arkadaşlar buradaki kaydırma kısmını kullanarak alttaki film seçeneğini seçin. Bunu yaptıktan sonra sizden video seçmenizi isteyecek. Hemen sol üstten ortamlar diyelim ve buradan seçmek istediğiniz arkadaşlar videoyu bulun. Ben buradan videomu arkadaşlar seçiyorum. Daha doğrusu seçili hale getirip film yarat diyorum ve böylece bu videoyu arkadaşlar düzenleme alanına taşınmış oluyor. Şimdi burada sesi buraya aktarmadan önce isterseniz video üzerinde bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Bunun için alt kısımdaki arkadaşlar butonları kullanarak örneğin mesela burayı tıklayarak efekt, yazı ekleme, videonun kendi sesini arttırma, azaltma veya videonun sesini tamamen kapatma seçeneklerini yapabilirsiniz. Yine farklı bir şekilde videonun hızında değişiklik yapabilir veya makas kısmını tıklayarak videoyu arkadaşlar ikiye bölebilir. Farklı arkadaşlar kısımlara ayırabilirsiniz. Yine videonun en sondaki kısımları arkadaşlar sağa sola çekerek başlangıç ve son kısımlar üzerinde arkadaşlar değişiklik yapabilmeniz mümkün. Buna ses eklemek için ise hemen sol üst kısımdaki arkadaşlar, daha doğrusu orta kısımdaki artı simgesine tıklıyoruz ve buradan telefonunuza daha önce yüklemiş olduğunuz sesleri, müzikleri, şarkıları seçebilirsiniz. Eğer iTunes'la müzik vesaire yüklediyseniz sesler kısmını takip ederek arkadaşlar buradan daha önce yüklemiş olduğunuz müziklerden ekleyebilirsiniz veya farklı bir şekilde benim gibi MP3 ve MP4 indirdiyseniz dosyalar kısmını tıklayıp gelen pencereden arkadaşlar burada hemen göz at diyelim. iCloud Drive'dan veya iPhone'umdan MP3'leri veya MP4'leri çekebilirsiniz. Ben iPhone'umda kısmını tıklıyorum, müzik kısmına geliyorum ve buradan indirdiğim bir tane müzik vardı arkadaşlar. Müziği tıkladığım anda otomatik olarak buraya taşımış oluyor. Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar, videonun süresi neyse müziğin süresi de videonun süresi kadar oluyor. Başlangıçtan itibaren videonun süresi kadar oluyor. Yine müzik üzerine değişiklik yapmak isterseniz arkadaşlar müziği tıkladıktan sonra bakın burada böl, ön plan ve sil diye 3 tane seçenek var. Bölebilirsiniz. Ön plan kısmını tıklayarak arkadaşlar başlangıçtan itibaren müziğin nerede olduğunu arkadaşlar, nerede başlayacağını ve hangi kısımda olacağını belirleyebilirsiniz. Yine tekrar müziği tıkladıktan sonra arka planı seçtiğiniz zaman aynı şekilde en son kısmını arkadaşlar tıklayarak şu şekilde son kısımlarını belirleyebilirsiniz. Eğer müziğin istediğiniz bir yerinden başlamasını istiyorsanız arkadaşlar bu play kısmını tıklayarak nereden başlıyorsa arkadaşlar oraya kadar gelip buradan böl diyerek ve son kısımlarını tek tek silerek başlangıç kısımlarını belirleyebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra videoda olduğu gibi müzik seçiliyken ses kısmını tıklayarak ses seviyesini ayarlayabilir veya müzik hızını arkadaşlar değiştirebilir. Makas kısmı da aynı şekilde gösterdiğim gibi bölebilir veya silebilirsiniz. Ön plan, arka plan seçeneklerini kullanarak başlangıç ve bitiş noktalarını belirleyebilirsiniz. Bu işlemlerden sonra sol üstten bitti diyorum. Ardından arkadaşlar gelen pencereden hemen ortadaki paylaş kısmına tıklıyorum. Eğer bunu silmek istiyorsanız sağdaki çöp kutusunu, eğer ön izleme yapmak istiyorsanız soldaki play kısmını tıklayabilirsiniz. Şimdi paylaş kısmını arkadaşlar tıklıyorum. Karşımıza gelen pencerenin sayfanın alt kısmına doğru ilerleyip videoyu kaydet diyorum.
Bu işlemi yaptıktan sonra film arkadaşlar bizim fotoğraflar kısmına aktarılmış oluyor. Video bizim fotoğraflar kısmına aktarılmış oluyor. Bu kısımdan sonra fotoğraflar kısmına gidiyoruz. Ardından bakın hemen şu kısma geldi. Bunu tıklayarak arkadaşlar sesini de açalım. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa videonun altındaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.